Evet. Şimdi şöyle değerlendirmek gerekir. Covid dönemindeki düzenlemeler kendine has düzenlemelerdi. Bu düzenlemeler hatta o dönem için özel af şeklinde de anlaşıldı. İlk etapta 90 bin kişinin faydalanması, bu sayının giderek artması. Çünkü bu hastalığın, sari hastalığın toplu olarak yaşanılan yerlerde çok daha çabuk bulaşma riski. Bizim ceza infaz kurumlarındaki durumumuz o dönemde ortadaydı. Yine bir yoğunluk vardı. Bunu esnetme adına infaz yasasında aslında o dönem çok önemli bir değişiklik yaptık. Biz 2005'te 3'te 2 oranına gelmiştik. İyi halli olarak cezasını 3'te 2 oranında ceza infaz kurumlarında çeken hükümlüler meşruten tahliye dediğimiz şartla salıverilebiliyordu. Ama bu oranı biz 3'te 2'den yarıya düşürdük. Hatta o dönem için şöyle örnekler verdik. 6 yıl hapis cezasına mahkum olmuş bir kişi bu oran yarıya düştüğünde 3 yılını zaten koşullu salıvermeden eritir. Kalan 3 yılda denetimli serbestlik tedbiriyle eridiği takdirde diyebilirim ki size 2020 Nisan düzenlemesiyle 6 yıl hapis cezasına çarptırılmış bir kişi ceza infaz kurumuna sadece gir çık yapmak suretiyle aslında o günkü sorunların devamı niteliğindedir bugünkü yapılan değişiklikler. Başlangıçta da ifade ettim. Cezaların etkin bir biçimde infaz edilemediği anlayışı aslında o günkü yasal düzenlemelerin de bugüne karşılık geldiğini gösteriyor bize. Bu oranı yarıya düşürdük. Evet, istisna birçok suçta hala oran 3'te 2 oranında uygulanıyor ama bu durum kişileri tekrar tekrar suç işlemekten alıkoymuyor. Mükerrir sayımız çok fazla. Covid'in kendine özgü o hastalığın, sari hastalığın insan sağlığını tehdit etmesi, evet, çok sayıda hükümlünün faydalanmasına sebebiyet verdi ama bugün çok daha farklı bir perspektiften bakıyoruz olaya. O da şudur. Türkiye'de cezaların etkin bir biçimde infaz edilememe sorunuyla karşı karşıyayız. Aslında bakarsanız bu 10. Yargı paketinin temelinde de bu var. Ceza infaz kurumlarındaki hükümlü sayısını azaltmaktan yahut bunların bir an önce tahliye edilmesini sağlamaktan ziyade suç işleyen kişilerin işlemiş oldukları fiiller karşılığında, suç teşkil eden fiiller karşılığında cezalarının etkin bir biçimde infaz edilip edilememesi sorunu söz konusu. Yani yine ifade ediyorum, amaç infaz kurumlarında yer açmak, tahliye sağlamak ki oranlar zaten düşük. Belki ilerleyen aylarda daha fazla olacağını göreceğiz ama biz aslında verdiğim örnekteki gibi 6 yıl infaz cezaya çarptırılmış bir kimsenin infaz kurumuna sadece gir çık yapması. Bugün bunu biz 3 yıllık mahkumiyetlerde görüyoruz, 2 yıllık mahkumiyetlerde görüyoruz.
Etkin infaz sağlayamama kamuoyunda kişilerin nasıl olsa cezalandırılmıyorum, nasıl olsa efendim bu fiil karşılığında hürriyetim elimden alınmıyor şeklindeki anlayışı bizim yıkmamız gerekiyor. Suç teşkil eden fiiller karşılığında genel önlemeye hizmet edecek şekilde caydırıcılık sağlamamız gerekir. Bakın bunun altını özenle çiziyorum. Şayet genel önleme olmazsa, yani suç işlendiğinde kişilerin cezalandırılacağı şeklindeki algı insanlarda yerleşik bir hal almazsa biz 85 milyon nüfusu olan bir ülke bakımından suç işleme oranları, infaz kurumundaki doluluk bunlarla ilerleyen yıllarda çok daha acı bir biçimde karşılaşabiliriz. O yüzden maksat her zaman şu olmalı: İşlenen, suç teşkil eden fiiller karşılığında devlet, şayet kamu, otorite suçun işlenmesini önleyemediyse bu saatten sonra verdiği cezaların etkin bir biçimde infaz edilmesini sağlayarak, bu yönde hareket ederek genel önleme dediğimiz insanları suç işlemekten uzak tutmalı. Bakınız herkesce malum insanlarda şöyle bir algı vardır. Efendim canıma geleceğine malıma gelsin. Yeter ki mal varlığım zarar görsün, malım gitsin de canıma bir şey olmasın. Bakın bu algı Türk ceza mevzuatı bakımından, infaz kanunu bakımından tersten anlaşılmaya son derece müsait. Şunu demek istiyorum. Biz yeter ki mal varlığımız itibariyle zarar görmeyelim. Canımızın bir şeyi olmuyor infaz yasasında çünkü cezaların yatar karşılığı yok. Yani infaz yasasındaki uygulamasındaki jargonla söyleyeceğim. Biz yatar bir cezadan bahsetmediğimiz sürece kişileri sadece mal varlığı itibariyle, ki adli para cezalarının bugün nelere karşılık geldiği de ortada. Çünkü geçen hafta Anayasa Mahkememiz 75. maddede TCK 75'teki ön ödemeye dair iptali gündemini alırken adli para cezalarındaki bu erimeye de işaret etti. Kastettiğim şudur. Bugün suçlar karşılığında adli para cezası verdiğimizde enflasyon, Türk parasının değer kaybı bizim neyle karşılaşmamıza sebebiyet verdi? Verdiğimiz para cezalarının da caydırıcılık sağlamadığını ortaya çıkardı. İnfaz bakımından yatar bir cezadan da bahsetmiyorsak biz aslında maalesef etkin bir infaz sistemine sahip olamadığımızı kabul etmiş oluyoruz. Dolayısıyla en başa dönersek bunu aşma noktasında mutlaka ve mutlaka caydırıcılığı sağlayacak, kişileri suç işlemekten uzak tutacak. Mesela bu yargı paketinin içerisinde ne de var? Kamuoyunda magandalar olarak efendim ifade ettiğimiz bu Düğün merasimlerinde, asker uğurlamalarda sağa sola rastgele ateş etmeler, yorgun mermilerle, serseri mermilerle insanların hayatını kaybetmesi genel güvenliğe karşı suçlar noktasındaki alt baremleri yukarı çekmeyi, alt sınırları yukarı çıkarmayı, yine maalesef çocukların, suça sürüklenen çocukların cezaları bakımından çocuk izleme merkezinden bahsederdik. Onları infaz kurumlarından bir nebze de olsa uzak tutmaya çalışırdık ama yine görüyorsunuz kamuoyunda çocuklara karşı işlenen suçlarda failleri, sanıkları çocuk olarak gördüğümüzde bu çocukların da artık etkin infazla karşılaşması adına izleme merkezlerinden önce alınacak uzman görüşleriyle beraber kapalı infaz kurumlarıyla tanışması da söz konusu olacak. Bakın bu yapılan düzenlemelerin tamamı kamuoyunda suç işlemenin bir karşılığının olacağı, bunun öncelikle de kişinin hürriyetinin tahdidiyle söz konusu olacağını görüyoruz. Bu da bize neyi göstermiş oluyor? Bugüne kadarki düzenlemeler kurumlardaki hükümlü tutuklu sayısının artışı sadece gir çıktan ibaret. Bunun etkinliğinin sağlanması. Yani girmiş çıkmış ama tekrar suç işlememesi bizim rehabilitasyon çalışmalarımızla, resosyalizasyon çalışmalarımızla hükümlü olanların dışarı çıktığında tekrar suç işlemekten alıkonulması şart. Bunu da neyle sağlarsınız? Etkin infazla sağlarsınız. Etkin infaz sistemi olmadığı sürece bizim kayda değer bir biçimde infaz kurumlarındaki hükümlü sayısını azaltmamız, toplumda suçun işlenmesini önleme noktasında gayret göstermemiz temelsiz kalacak. Bu temeli önce etkin infaz biçiminde atmamız, onun üzerine inşa edeceğimiz infaz yasasında da iyi halli olmaya dair kriterlerimiz, hangi şartlarda salınacak, nasıl denetlenecek. Bakın şu fevkalade önemlidir. Bizim bu düzenlemelerle kişilerin salıverilmesinden bahsediyoruz ama bunlar bir hakkın tahliye olmamışsa şayet, yani yatması gereken süreyi yatmadan çıkmışsa iyi halliliğini dışarıda devam ettirip ettiremediğine dair bizim denetim yapmamız gerekir. Denetimli serbestlik müessesesini de etkin biçimde uygulamamız gerekir. Yani bunu şuna çevirmemek gerek. Denetimsiz serbestlik. Yani kişiler serbest ama biz denetlemiyoruz. Bu saatten sonra biz etkin infazı yine konuşamayacağız. Yani tahliye edilenlerin de gerçekten suç işleyip işlemediklerini, bunların etkin bir biçimde cezalarının infaz edilip edilmediğini de yargı organları marifetiyle, idare marifetiyle denetlememiz şart.